Herkese yeni videomuzdan merhabalar. Bu videomuzda sizlere 2020 yılında bayilerde bulabileceğiniz en uygun 10 sıfır kilometre modeli listeledik. Bu modelleri değerlendirirken üst sınırı 150.000 TL olarak belirledik. Gelin bu 10 modele bir göz atalım. Listemize ülkemizde satılan en ucuz 0 kilometre modelle başlayalım. Fiat Panda güncel tablolarda Türkiye'de satılan en ucuz model unvanına sahip. Küçük boyutlarıyla ve hoş renk seçenekleriyle Panda, bütçesini zorlamamak isteyenlerin imdadına yetişiyor. Giriş versiyonu olan Urban'da 1.2 litrelik 70 beygir güç üreten ve 5 ileri manuel şanzımanla kombine edilmiş olan ünitenin liste fiyatı 108.000 TL. Bu fiyat kampanyalı haliyle 99.000 TL'ye kadar düşebiliyor. Hazır fiyat ile başlamışken listemize Panda'nın abisi Egea ile devam edelim. Tanıtıldığı ilk günden beri fazlasıyla ilgi gören Egea, otomobil severlerin hala gözde modellerinden biri. Cazip fiyatlarıyla, geniş iç hacmiyle ve sevilen motor seçenekleriyle Egea listemizde önemli bir yere sahip. Egea'da listemizdeki diğer modellerden daha fazla motor ve donanım seçeneği sunulduğu için içlerinden bizce en uygun olan 3 versiyonu sizlere sıraladık. Giriş donanımı olan Easy, 1.3 litrelik 95 beygir güç üreten manuel seçeneğiyle birlikte kampanyalı liste fiyatı 133.000 TL. Bir üst donanım olan Urban Plus'ta sunulan aynı ünite kampanyalı fiyatı ile birlikte 141.000 TL. Ve son olarak yine aynı üniteyle sunulan Mirror donanımında ise liste fiyatı kampanya ile birlikte 145.000 TL civarında. Citroen C-Elysée ülkemizde ekonomik fiyatlarıyla ve başarılı dizel motoruyla çok tutulan bir model. Her ne kadar donanım olarak Citroen'in diğer modellerine kıyasla bir parça eksik kalsa da C-Elysée için tam bir fiyat performans aracı diyebiliriz. Live, Feel ve Shine isimli 3 donanıma sahip olan araç 1.5 litrelik 100 beygir güç üreten Blue HDI üniteyle ve 6 ileri manuel şanzımanla bayilerde. Bu 3 paket arasında Feel donanımına sahip liste fiyatı 139.000 TL olan model listemize yerini alıyor. Bu modelin kampanyalı fiyatı ise 134.000 TL. Peugeot'un Citroen'in C-Elysée modeliyle aynı platformu paylaşan 301 modeli aynı kardeşi gibi ekonomik. Peugeot 301 sunduğu büyük bagaj hacmiyle, geniş iç mekanıyla ve ekonomik motoruyla kullanıcıların yüzlerini güldürmeyi başarıyor. Citroen ile aynı 1.5 litrelik 100 beygir güç üreten Blue HDI üniteyi kullanan 301, aktif versiyonuyla 142.000 TL liste fiyatına sahip. Bu fiyat kampanyalarıyla birlikte daha da aşağı çekilebiliyor.
Uygun fiyat denince akla ilk gelen markalardan Dacia, Duster modeliyle listemizde. Son derece işlevsel olan Duster, ülkemizde gitgide artan SUV sevdasının en uygun seçeneği. Otomobil severlerin cebini fazla yakmadan onları SUV hayaline kavuşturan Duster, konfor paketi ile 1 litrelik 100 beygir güç üreten ve Renault'dan tanıdığımız TC kodlu benzinli motor sadece manuel seçeneğiyle 139.000 TL ile bayilerde. Buna ek olarak aynı motorun 115 beygirlik Eco versiyonu ise 143.000 TL. Renault'un başarılı modellerinden biri olan Clio, 5. nesille artık çok daha fazla özellik ve opsiyon sunuyor. Benzini koklayan motoruyla oldukça az yakan ve 5. nesille baştan aşağı yenilenen Clio, uygun fiyata otomobil arayanlara güzel bir seçenek olmayı başarıyor. Joy paketi olan giriş versiyonunda 1 litrelik 72 beygir güç üreten ve manuel şanzımanla kombine edilmiş olan ünite 127.000 TL liste fiyatına sahip. Joy versiyonunun bir diğer seçeneği olan 1 litrelik 100 beygir güç üreten turbolu ve otomatik şanzıman ile kombine edilmiş olan ünite ise 142.000 TL. Son olarak Touch paketinde sunulan 1 litrelik 100 beygir güç üreten turbolu ve manuel şanzımana sahip benzinli ünitenin fiyatı ise 140.000 TL. Yeni nesil ülkemize geç gelse de kendini sevdiren Micra da listemizde yer alıyor. Eski sıkıcı tasarımından kurtulan ve artık çok daha dinamik hatlara sahip olan yeni Micra gayet hoş duruyor. Uygun fiyatlarıyla da gönülleri kazanmayı başarıyor. Giriş paketi olan Visia'da sunulan 1 litrelik 100 beygir güç üreten ve manuel şanzıman ile kombinlenen benzinli ünitenin liste fiyatı 135.000 TL. Buna ek olarak Visia versiyonunda kullanılan motorun CVT otomatik şanzıman ile sunulan versiyonu 141.000 TL iken Tekna versiyonunda kullanılan aynı motor CVT şanzıman ile birlikte kampanyalı liste fiyatı 149.000 TL. Tıpkı C-Elysee gibi C3 de Citroen'in bütçe dostu bir modeli. Bu senenin sonunda makyajlısını göreceğimiz C3 güncel fiyatlarıyla uygun otomobil bakan alıcılar için güzel bir seçenek. Çoğu B segmenti rakiplerinden daha fazla özelliğe sahip C3. Ayrıca tasarımıyla diğer rakiplerinden çok daha karakteristik duruyor. C3'ün Feel versiyonu 1.2 litrelik 110 beygir güç üreten PureTech isimli benzinli motoruyla hem manuel hem de otomatik seçenekleriyle sunuluyor. Fiyatlar ise manuelde kampanya ile birlikte 133.000 iken otomatikte 145.000 TL. Dayanıklılığıyla bilinen ünlü Japon markası Suzuki'nin Swift modeli yenilenen yüzüyle iddialı bir seçenek. Standart olarak gelen şık led far grupları, çok fonksiyonlu multimedya sistemi ve çift renk seçenekleri gibi öne çıkan özellikleriyle Swift, ekonomiye önem veren müşterileri üzmüyor. Giriş versiyonu olan GL ve onun bir üst versiyonu olan GLX'te 1.2 litrelik 90 beygir güç üreten atmosferik benzinli ünite manuel ve otomatik şanzıman seçenekleriyle satın alınabiliyor. GL paketinin kampanyalı liste fiyatı 138.000 TL iken GLX versiyonunda kampanyalı fiyat 148.000 TL.
Son olarak sadece tek model seçeneğiyle listemizde yer alan Opel, yeni Corsa ile hiç de fena bir tercih değil. PSA gruba dahil olan Opel, yeni Corsa'da kardeşi olan Peugeot 208 ile aynı platformu kullanıyor. Her detayıyla çok şık duran yeni Corsa bu nesliyle çok satmayı başaracak gibi. Corsa sadece Essential versiyonunda sunduğu 1.2 litrelik 75 beygir güç üreten 5 ileri manuel şanzımana sahip benzinli motoruyla bizlerle. Bu ünitenin fiyatı 135.000 TL. Bir üst versiyonu olan Edition ise üst bandımız olan 150.000 TL'yi kıl payı geçerek maalesef listemizde yer almıyor. 0 kilometre tercih edilebilecek en uygun 10 modelimiz bu şekildeydi. Siz olsaydınız hangi modeli seçerdiniz ya da listemizde abartılı bulduğunuz bir fiyat var mıydı? Görüşlerinizi ve sorularınızı yorumlarda belirtmeyi, bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.